T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın yazdığı Sarp Bir Yokuş başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Rivayet edilir ki Mekke ulularından özellikle üç kişi algıya ziyadesiyle önem verirdi. Velid bin Muğire, Ebu Sufyan ve Ebu Cehil. İbni Habib bu çemberi geniş tutar ve sekiz kişi olduklarını yazar. Bu sekizin içinde de vardır meşhur üçlü. İslam'ın erken döneminde bulundukları konumun sarsılmaya başladığını gören bu üç isim ki biri iç siyaset, biri ibadet, putlar, diğeri askeriye ile meşguldü, Mekke'de o güne kadar görülmemiş bir zulüm fırtınası estirmeye ve algı oyunlarına başladılar. Velid bin Muğire en yaşlılarıydı ki aynı zamanda Ebu Cehil'in de akıl hocalığını yaptığı söylenir. Hazreti Peygamber'in taraftar bulmaya başlamasından sonra alınacak önlemlere dair meclisi Darül Nedve topladı ve şu stratejiyi önerdi. Kureyşliler arasında Muhammed'e kahin, deli, şair gibi nitelemeler yapmaktadır. Bu yanlıştır. En doğru strateji, onun evladı babadan, kardeşi kardeşten, karıyı kocadan, kişiyi ailesinden ayıran bir büyücü olduğunu söyleyelim. Bunun üzerine şu ayetler nazil oldu. Yarattığım o kişiyi tek başına bana bırak. Geniş bir servet ve gözü önünde duran oğullar verdim. Kendisine nimetleri serdikçe serdim. Arkasından daha fazla vermemi bekleyen kişiyi. Hayır, umduğu gibi olmayacak. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatla direnmektedir. Ben de onu sarp bir yokuşa süreceğim. Zira o düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Kahrolsun, ne biçim ölçme biçme bu. Ardından yine kahrolsun, ne biçim ölçtü biçti. Sonra baktı, sonra kaşlarını çattı, suratını astı. En sonunda arkasını dönüp gitti ve kibrine yenildi. Bu dedi, olsa olsa eskilerden nakledilmiş bir sihirdir. Bu bildiğiniz insan sözünden başka bir şey değildir. Ben onu cehenneme sokacağım. El-Müddessir on bir yirmi altı. Kur'an-ı Kerim nadiren kişiler hakkında nokta atışı yapar ki müfessirler Velid hakkında en az on beş ayette bahis olduğunu söylerler. Sadece Müddessir suresindeki on beş ayetin onunla ilgili olduğu bilinir. Bununla beraber Hicr ve Kalem surelerindeki bazı ayetlerin de Velid bin Muğire'den dolayı nazil olduğunu müfessirler kayda geçmiştir. Müslümanların boykota tabi tutulup şeytanlaştırılarak Şibbi Ebi Talib'e sürgün edildikleri dönem, her sabah atıyla sokaklarda gezip hala mı o büyücüye iman ediyorsunuz diye algı çalışması yapardı Velid.
Onlar için özellikle Hazreti Peygamber aleyhine kamuoyu oluşturulması çok önemliydi. Ebu Sufyan bunun için dönemin medyası diyebileceğimiz halka şiir okuma ortamlarını çok iyi kullanıyor ve sözü güçlü şairleri Kabe'nin merdivenlerine çıkarıp Hazreti Muhammed ve İslam aleyhine dizeler okutuyordu. Ebu Cehil ise en fenasını yapıyordu. İşkenceyle Müslümanları dininden vazgeçirmeye çalışmak. Çağrı filminde de geçer Hazreti Bilal ve Yasir ailesine yaptıkları. En güçsüz olanları seçip işkenceden geçirerek inandıkları davadan geri dönmelerini sağlamaya çalışıyor, sadece itirafla da yetinmiyor, kamuya ilan ederek haklılıklarını ispatlamaya çabalıyordu. Ammar bin Yasir ve ailesine yaptıkları akıl almazdı. Yasir ailesi zayıf ve korumasız olduklarından tüm aile halkı işkencelerden işkencelere uğratıldı. Başta Ebu Cehil olmak üzere Mahzumoğulları büyük işkence ederlerdi. Örneğin öğlenin en sıcak zamanlarında Mekke kayalıklarına Batha'ya götürürlerdi. Müşrikler onları genelde Ramda'ya götürüyorlar, demirden gömlek giydiriyorlar, güneşin bağrına yatırıyorlar, iç yağlarını ağır ağır eritiyorlardı. Ramda'da güneşin altına yatırıldığı gibi sırtı kızgın demirlerle, ateş korlarıyla dağlanıyordu ve mübarek Ammar bin Yasir ömrü boyunca bu işkence izlerini hep taşımıştı. Bir başka işkence de suyla yapılandı. Muğire oğullarından bazı müşrikler Hazreti Ammar'ı belinden bağlayıp Meymun kuyusuna sarkıtır ve öldüğüne ikna olana kadar orada tutarlardı. Ve bilir misiniz, bu işkencelere maruz kalan Ammar, Hazreti Peygamber'i gördüğünde ne sorardı? Ya Resulallah, şu içinde bulunduğumuz zaman hep böyle işkence içinde mi geçecek? Bu süreç ne zaman bitecek? Hazreti Peygamber Ammar için gözyaşı döker ve her zaman sabren ya Ammar, sabren derdi. İslam tarihi olayı şöyle naklediyor. Ammar'ın üzerinde müşriklerin çoğunlukla yaptıkları gibi demir bir gömlek vardı ve Ramda'nın en sıcak yerine yatırılmış, iç yağları güneş altında ağır ağır eritilmekteydi. Başucunda Ebu Cehil'le Muğire oğullarının ileri gelenleri vardı ve onu dininden dönmesi için baskı yapıp duruyorlar, işkencelerini artırıyorlardı. Fakat her ne yaparlarsa yapsın, Ammar istediklerini söylemeyince Ebu Cehil yanındakilere onu Meymun kuyusuna atalım, belki o kuyu aklını başına getirir dedi. Ammar bin Yasir'i belinden bir ip bağlayarak Meymun kuyusuna sarkıttılar. Sarkıtmadan önce de "Ey Ammar! Şunu iyi bilesin ki sen Muhammed'i kötüleyip sövünceye Lat ve Uzza Muhammed'in dininden daha iyidir. Benim de sizlerin de Rabbi onlardır deyinceye kadar seni bırakmayacağız" dediler. Ve onu Peygamberimize dil uzattırmadan, putlarının Muhammed'in getirdiği dinden daha hayırlı olduğunu söyletmeden bırakmadılar.
Ammar, ruhsata dayanarak onların istediklerini söyleyince bunu sevinçle her yere yaydılar. Efendiler Efendisi, Kur'an'dan aldığı ruhsatla ona baskı ve işkenceyle söyletilen şeyleri söyleyebileceği ruhsatını vermişti. Kutsal metinde şöyle buyuruluyordu. Gönülleri imanla dolu olduğu halde zor altında olan kimseler müstesna olmak üzere kim inandıktan sonra Allah'ı inkar edip gönlünü kafirliğe açarsa onlara Allah katından bir gazap vardır. Büyük bir azap da onlar içindir. Nahl yüz altı diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.